Merhaba dostlarım. Şimdi sizlerle Badland oynayacağız. Yanımda Alperen var. Nasılsın Alperen?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz. Alperen'le iki kişilik oynayacağız. Ee, bu birinci bölüm. Birinci bölümde do- dostluk şey yapacağız. Ee, dostlukla gidip bölüm geçeceğiz. Ama ikinci bölümde cezalıcı olacak. Ama birbirimizle kapışacağız. Hemen başlayalım. Ben pembeyim. Yok, sarıyım ben.
Ben de turuncu.
Tamam. Ben sarı, Alperen turuncu. Bu bölümde. Ya da burada değil. Hadi bu olsun. Böyle kuşları uçurtmaya çalışıyoruz. Böyle adam da alabiliyoruz.
O küçülmeyi alacaktık.
Aynen, küçültmeyi alalım hadi.
O küçülmeyi ben alırım.
Yukarı. Tamam hadi al.
Sen git.
Ağırlaştır, aferin.
Geliyorum.
Aa, patladım ben.
Ben de öldüm.
Hadi bu bölüme geçmemiz lazım. Dur alayım. Ben alayım, dur. Sen git.
Ah ya.
Ha, sen al çünkü sen yukarıdasın. Değil mi?
Tamam.
Oradaki bomba patlıyor ya. Onun için al onu, al al. Ha, helal olsun. E bunu bu bölüme geçelim. Evet. Böyle ilerleyelim. Alırsın. Ah, ben öldüm. Sen çabuk çık. Çabuk çık çabuk. Aa.
Bunu geçerim aslında.
Hadi lütfen geçelim. Ya da bu elden sonra şey mi oynasak?
Ya.
Kapışmalı. Değil mi?
Evet.
Evet, kapışmalı oynayalım Alperen.
Bu bölüm çok zor ya.
İle birlikte. Ha, geçelim. Buna geç. Hangisiydi kapışmalı mı?
Vırsız.
Aynen. Versus. Ben pembe. Alperen tekrardan turuncu olacak.
Hepsini aç.
Hemen aynen hepsini açalım. Buradan Facebook adresimden beğenirseniz bu bölüm de açılır. Çok eğlenceli bir bölüm. Size ikinci bölümde inşallah o bölümde açacağız. altı level yok. iki round aynen. Yapalım.
İki on.
Hemen oyunumuza geçelim. Alperen'le kapışacağız. Ben pembeyim, Alperen turuncu.
Yenerim.
Hop. Hadi.
Yenerim seni.
Kim yeniyormuş göreriz.
Allah. Benim adamım çok küçük.
Olabilir yani.
<laughs>
Benimki de büyük.
Hop.
Her, her yerin arasından geçebilirim ben.
Hı. Olabilir. Ben benim de çok gücüm var.
<laughs> Aa, buradan gideceğim.
Ne oldu?
Heh.
Evet, e, uzun süreli videolar gelmedi çünkü kolum kırıldı. Alperen kazandı. Benim de kolum kırıldı.
Kazandım.
Hala da kırık ama birazcık iyileşti. Oh, hadi. Başladım. Bu el Alperen kazandı.
<laughs> Yine kazandım. Yine benimki küçük.
Hop. Heh. Hadi bakalım.
Geçelim hemen. Adamın bir sürü.
Olabilir. Aa, ne oldu? Böyle kalırsın. Aslında ben kalırım böyle. Ya çık ya.
<laughs>
Ya çık Allah aşkına yine mi ya? İkinci turu da Alperen kazandı.
Yenildim. Hemen bunu geçelim.
Tamam. İşte en sevdiğim bölümlerden birisi.
Benim de en sevdiğim yediğim. Bunu da hep yeniliyorum.
Hop. Oo. Birazdan hızlanacak. Bu ne yapacaksın?
Ha.
Heh. Bu bölümü bir kazanayım da gör.
Of.
Ne oldu lan? Ah. Şiştim ana. Bir daha bu bölüm.
Evet, iki tane bu, aynı bölüm.
Aynen bu bölümden iki tane varmış.
Bunu geçelim.
Bunu ben iki bir şu an Alperen önde.
Oo.
Hop. Ya.
Bu sefer ikimiz geçtik.
Bekle.
Ben kazandım.
Puanı kim alacak? Puanı kim alacak? Bekleyin. Bu bölümü de Alperen kırk sekiz puan, ben otuz beş puan Alperen kazandı. Acı biberi mi yiyorum şimdi?
Hı.
Hadi. Kaça getir? Uh! Yandım!
<laughs> Acı biber yedi.
Ay yandım lan.
<laughs> Aa, suyu.
Aha, bir kendime geleyim bekle. Oğlum bir kendime geleyim lan, bir dur.
<laughs> Ay. <laughs> Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Pembelerin arasında gözükmüyorum ben de ya.
Hmm.
Hop. Bölüm ışınlanmalı. Güzel.
Hop. Ana. Hayır. Oh.
Allah bu top atıyor.
Bu silahlara dalanlar vuruldum abi ya. Bekle, puanımıza kaç kim alacak?
<laughs> İlk sen öldün.
Nasıl?
Aa.
Alperen elli dokuz puan. Ben kırk bir puanlıyım.
Hep yeniyorum ya. <laughs> Bir de ustasıyım diyordum.
Şimdi görürüz.
Hop hop. Çık bakalım.
Oh! Yeter, yemin ediyorum yeter ya. Bunu yenilirsem tekrardan acı biber yiyorum.
Bu zıplatıyor bir adamı ya.
Ah. Böyle kaldım.
<laughs> Ne oldu?
Ya Rabbi ya, ben yapışkan aldım, her tarafa yapışıyorum, olmaz ki.
Ama bunlardan korunuyorsun keskinlerden.
Aynen bak şimdi o bak. Hop. Değmiyor. Sen değsen hadi.
Yok yok değmem ben.
Ya.
Ne oldu adamıma bak.
Hah.
Oha bu top atıyor.
Hah. Aferin size.
Oo.
Çok güzel oldu. Farka bak, puan.
Oo.
Yine mi acı biber?
Evet. Ne var be? Al.
Oh. Lan yandım.
<laughs>
Yavrum. <laughs>
Ne oldu?
Lan gözlerim çıkacak ya. Hadi hadi devam et.
Hadi hadi dayan dayan.
Burada son üç tur oynayacağız.
Bu sefer almadım.
Ya çıkmıyor.
Ya ağaç ikimiz sevmiyorum lan.
Küçüldün yine kerata.
Küçülmek daha iyidir. Büyükler hemen ölüyor.
Hop. Kim demiş?
Değil mi? Ha öldün. <laughs> Hop hop ne oldu kerata?
E sen vuruldun ama ben vurulmadım.
Oo, bir sürü adam daha gidiyorum askerleriyle.
Ha.
Oh, oh. Bunu gibi.
Al.
Düş lan.
Al. Ha.
Oha ya çocuk.
Baba gör gör bak gör.
Ama ben seni yendim, ne oldu?
Kesin olarak kaybettim ama böyle de kazanacağım.
Aa.
Alperen'e bu acı biberi yedireceğim.
Yeni.
Bekleyin.
<laughs> Bu da buz küpüyüz.
Ha. Ha. Git hadi. Anam.
Oh be.
Bak.
Aç lan kapıyı. Ben de geleceğim. Lan!
Dın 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 dın.
Acı biber yiyeceğim ya, acı biber.
Hayır hayır, bir tur daha var.
Ha. Tamam.
Üç turda yenilmedi. Bu tur kazanırsam
Yapma oğlum ya.
acı biber, acı biber yiyorum. Dın dın dın.
Hop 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 hop.
Uf. Lan!
Of be.
Helal.
Çık lan.
Hı. Ne oldu? Git git beni it. Ha.
Oo. Hadi.
Ana. Ah. Çok zor lan.
Nasıl zor ya? Bir anda öleceğim diye korktum kardeş. Allah.
Ölmüyoruz ha. Kare küpüz ya.
<laughs>
Hı. Üçe üç gidiyoruz.
Oo, bunlar hızlı yetiyor.
Ne oluyor ya?
Oha. Küçücüksünüz. <laughs>
<laughs>
Ekibinle gidiyor. <laughs> Kuş lan. Hepsini aldım, bana bırakmadım. Aldım lan.
Allah Allah. Aa, ben de aldım.
Allah Allah Allah. Allah. Zarar gelmez.
Bazıları orada kaldı.
Evet. Benim birisi orada kaldı. Aa, yapıştılar bazıları.
Hı.
Benim bir kişi, iki kişim kaldı.
Anam. Anam ölüyorum.
<laughs> Abi Allah kaldı. Allah.
Benim bir kişi kaldı ya.
Bunlar düşecek diye kandırıyor bak toprak. Aa.
Ha bekle. Kimin puanı daha çok bakalım. Eyvah.
No.
Bekle. Ya. <laughs> O yüzden yemiyorum. Ee, bu eli de kazanırsam Alperen şu an iki bir ben kazanıyorum. Hadi.
Hadi. Aa, bu takımlı.
Aynen. Az bir takım çalışması var bunda. Basacaksın oraya.
Aç tamam mı?
Tamam sen aç.
Hadi çabuk aç.
Ben gidemiyorum ki.
Aç ha.
Açtım. Hadi.
Allah kopyada değil mi?
Ha.
Orada sıkışabiliyoruz.
Hop hadi.
Geçti oradan ya.
Ben de ben de iki kişi. Allah olamadım kişi ya.
Ha? Ne oldu?
Allah. Gittim lan. Lan bırak. Oh. Nasıl gideceğiz?
Böyle.
Aa.
Ha?
Çık. Hı. Ne oldu? Ben de geldim.
Eyvah.
<laughs>
Kim kazanacak? Bakıyoruz değil mi? Ah.
Yine ben kazandım. Acı biber yiyecek mi?
iki iki. Hayır, iki iki oldu.
Ha.
Hadi. Bu son el hadi. Kazanan, kaybeden acı biberi yiyecek, kazanan sevinecek.
Aç.
Hadi. Ah, ne oldu? Kastı oyun ya azıcık.
Evet, bir şey kastı. Adamlarımız durdu Allah.
Hadi be.
Geçeceğim lan buna. Kazanacağım lan bunu. Bir kişi de olsa kazanacağım.
Ah.
Buradan hızlı geçeceğim.
Hadi, çok heyecanlı ama Alperen kazan. Hayır.
Ne oldu? <laughs>
Yine acı biberi tekrar yiyeceğim.
Al.
Alperen son anda çevirdi. Oo, yandım. Yandım. Yeter. Evet, bu da böyle bir oyun, mobil oyun arkadaşlar.
Ay. Çok güzel oyun arkadaşlar. Siz indirebilirsiniz.
Heyecanlı bir oyun. Ben de terledim burada ya.
<laughs>
Evet. Hepinize güle güle, like atmayı unutmayın ve e, abone olmayı unutmayın.
Güle güle güle.
Hepinize güle güle.